Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine efsane bir karışımla karşınızdayım. Hem cildimizdeki kırışıklıkları azaltacağız, botoks etkisi yapacağız cildimize. Hem de aynı zamanda eğer lekelerimiz varsa bunlara iyi gelecek ve elastikiyet kaybını engelleyecek bir karışım hazırlayacağız. Ne kullanacağız? Tabii ki patates kullanacağız. Çünkü patates doğal botoks etkisi yaratacak cildimizde. Limonun kabuğunu kullanacağız. Bu da lekelerimize iyi gelirken aynı zamanda cildimizi canlandıracak, ışıl ışıl parlatacak. Ve ben peeling'de hem önce peeling yapacağım, daha sonra jelatinli bir maske hazırlayacağım aynı malzemelerle. Peeling'de ölü derileri cildimden uzaklaştırıp maskeyi hazır hale getireceğim. Esmer şeker kullanacağım bunların yanında. Maskede ise jelatin kullanacağım. Çünkü cildime aynı zamanda kollajen vereceğim. Hem patatesle botoks etkisi yapacağız hem de kollajen vererek cildimizin elastikiyetini sağlayacağız canlarım. Efsane bir karışım sizleri bekliyor. Onun için videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi hazırlayalım. Evet, öncelikle şöyle küçük boy bir patatesimizi alıyoruz ve soyuyoruz canlarım. Patates tamamen protein deposu olduğundan dolayı cildimizde doğal botoks etkisi yaratır. Ve gerçekten de çok sağlıklıdır. Hatta ben bir tane maskem vardı patates nişastasıyla. Onu da patatesden elde etmiştim. Onu da zaten açıklama kısmına eklerim. Onu da mutlaka izleyin. O da çok başarılı bir karışım. Patatesi bu şekilde soydum bu arada. Elimi de kestim yanlışlıkla. Bu da bir iş kazası tabii ki. Şimdi patatesi dilimliyorum ve blender'a ekleyeceğim. Bütün malzemeleri blender'dan geçireceğim öncelikle. Yani patatesle limonun kabuğunu geçireceğim. Daha sonra maskemi hazırladım. Şöyle blender'ımıza bunu ekledik. Ve limonun kabuğunu rende yardımıyla şu şekilde, evet bu şekilde rendeledik. Ve yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar, öyle hesaplayın. Bir tatlı kaşığı kadar limon kabuğu rendesi bizlere yeterli olacaktır. Ve şimdi iki malzemeyi blenderdan geçiriyorum öncelikle. Evet, bu şekilde blenderdan geçirdim ve gördüğünüz gibi püre gibi oldu. Şimdi kabıma alıp önce peelingimi hazırlamaya başlayacağım. Şu şekilde kaseme alıyorum karışımı. Bu karışımı 3 gün boyunca buzdolabında bekletebilirsiniz. Biraz kararsa da hiç önemli değil. Vitaminini kaybetmez. Dediğim gibi 3 gün boyunca kapalı bir kapta buzdolabında bekletin canlarım. Şimdi önce peelingimi hazırlayacağım. Peeling için ne kullanıyorum? Bir yemek kaşığı, şöyle alayım tabağıma. Bir yemek kaşığı şu hazırladığım karışımdan kullanacağım.
Çok basit malzemelerle dediğim gibi ve bir tatlı kaşığı esmer şeker kullanacağım. Esmer şekeri niçin kullanıyorum? Cildimden ölü derileri uzaklaştırmak için kullanıyorum. Ve şu şekilde karıştırıyoruz. Şimdi önce peelingimizi yapıp maskeye cildimizi hazır hale getireceğiz. Evet, bu şekilde peelingimizi yapıyoruz. Normal evde nasıl peeling uyguluyoruz kahve telsi olan aynı şekilde şöyle cildimize masaj yaparak peelingimizi uyguluyoruz. Ve bu işlem yaklaşık 5 dakika kadar sürüyor canlarım. Yani çünkü biraz da cildimde bekleteceğim yaklaşık 2-3 dakika. 2 dakika masaj diyelim. 2 dakikada ciltte bekletme çünkü malzemelerimiz çok faydalı. Ondan dolayı bekletiyorum. Şöyle iyice ölü derileri atalım. Evet, bu şekilde canlarım 1-2 dakika kadar peeling yaptım. Şimdi dediğim gibi 2 dakika falan bekleyeceğim. Sonra yıkayacağım cildimi. Ondan sonra maske uygulamasına geçeceğiz. Evet canlarım, cildimi bu şekilde yıkadım ve ölü derilerden tamamen arındı cildim. Şimdi maske uygulamasına hazır. Ne kullanacağım? 3 yemek kaşığı kadar suyu ısıttım. İyice ısıttım. Çünkü jelatin biliyorsunuz ya sütte erimeli ya suda erimeli. Tabii ki sütte daha iyi oluyor ama şimdi ben bu malzemeyi de kullanacağım için suyu tercih ettim. İçerisine 1 yemek kaşığı kadar jelatin ekleyip bir deneyeceğim bakalım kıvam nasıl oluyor. Hemen böyle sıcak suyun içinde jelatini eritiyorsunuz. Her zamanki gibi yani. Hani suyun içinde eritiyorduk ya. Şimdi bu malzememden de ekleyeceğim için hani o hazırladığım patates ve limon kabuğunu ekleyeceğimden dolayı bir tık daha, yani 1,5 yemek kaşığı kadar düşünebiliriz. Jelatin ekliyorum, karıştırıyorum ki kıvam çok böyle sulu olmasın diye. Evet. Ve jelatin iyice eridi. Şöyle hızlı hareketlerle karıştırırsanız hemen erir canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi boza kıvamına geldiği anda jelatin bizim için yeterli oluyor. Şimdi içerisine şu gördüğünüz malzemelerden, tatlı malzemeden, hani bu patates ve limon kabuğu çok çok faydalı malzemeden bir tatlı kaşığı kadar malzeme içine ekliyorum. Jelatinin içine ekliyorum. Karıştırıyorum. Ve kıvamı gayet güzel oldu canlarım. Şimdi ne yapacağım? Ben biraz bal ekleyeceğim içerisine ama bal eklemek zorunda mısınız? Kesinlikle değilsiniz. Ben şu sıralar cildimizi çok yıkıyoruz ya, yani kurudu cilt, takır takır olmaya başladı. Ondan dolayı o takırtıyı da cildimin alsın diye biraz da bal ekledim. Şöyle bir çay kaşığı kadar diyelim. Bunu da karıştırdım. Şimdi cildime hemen süreceğim ılık haldeyken.
Evet, bu şekilde sürüyorum canlarım. Şimdi göz altlarıma sürmeyeceğim çünkü göz altındaki biliyorsunuz deri biraz daha ince ve hassas bir yapısı var. Ondan dolayı limon asitik yapısından dolayı göz altlarıma zarar verebilir. Göz altlarına bu maskeyi sürmeyi tercih etmiyoruz. Evet, bu şekilde sürdüm canlarım. Şimdi bekleyeceğim. Maskem iyice kuruyacak. Şöyle ellediğinizde elinize yapışmayacak kıvama gelecek. Bakalım kaç dakika olacak. Ben zaten bekledikten sonra sizlere söyleyeceğim. Bekleyeceğiz, sonra geleceğiz, sonra burada buluşacağız. Ay canlarım, bu şekilde kurudu cildim. Bakar mısınız? Bak elime gelmeyecek şekilde. Ben 25 dakika falan bekledim. Ama siz yani kalınlığa göre, yüzünüze sürdüğünüz maskenin kalınlığına göre bu süre değişebilir. Böyle dokunduğunuzda elinize gelmeyecek şekilde kuruması lazım. Şimdi benim bakacağım, soyarak çıkartabiliyor muyum? Ama soymanıza gerek var mı? Yok. Yani bu maskede direkt yıkayabilirsiniz de. Bakın benimki soyuluyor. Hemen soyuyor. Gayet güzel soyuldu. Vallahi yumuşacık da oldu. Soyduğumuz zaman cildimiz de yumuşacık oluyor. Şurayı biraz böyle ince sürmüşüm. Çok ince sürerseniz biraz daha zor soyuluyor. Böyle kalan yerlere ne yapacağız? Suyla çıkartıp yıkayacağız. Bir sıkıntı yok yani, suyla da yıkayıp çıkartabilirsiniz. Soyulmuyor diye sıkıntı yapmayın. Bayağı iyi soyuldu. Tam kıvamını yine tutturmuşum. Artık alıştım tabii jelatin maskeleri yapmaya. Bir şey diyeceğim, bu jelatini bulamayanlar için ben yine yorum kısmına iki sabitlerim. Orada alabilirsiniz benim kullandığım jelatinin tam kıvamı tutuyor istediğim gibi. Gayet memnunum. Bu şekilde soydum. Şimdi yıkayıp geleyim cildimi. Çok güzel oldu. Yıkayacağım, geri geleceğim. Bakar mısınız? Nasıl görünüyor? Bence muhteşem. Gerçekten çok başarılı bir karışım hazırladık. Hem peelingi hem maskesi gerçekten çok ciddi anlamda başarılı. Cildiniz hemen bir gerilmiş, bir canlanmış, böyle bir sıkılaşmış hissediyorsunuz. Uygulayıp da yorum kısmına yorum yapmayı unutmayın diyorum. Çünkü ciddi anlamda güzel sonuçlar alacağınıza eminim diyebilirim. Gene geldik bir videonun sonuna. Yine üzgünüz tabii ki. Ama merak etmeyin, hafta yine burada olacağım. Ne diyorduk videonun sonunda? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni çok sevmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, sevgilerimle.